Oh, hava mis gibi kaç gündür. Böyle güvercinler kafile kafile uçmaya başladı. Camların önüne konuyorlar. Biz de 3-5 lokma ekmek veriyoruz. Karınlarını tok ediyorlar. Karınlarını tok ettikten sonra boşaltım sistemlerinin gereğini de yapıyorlar ama olsun. Bir şey olmaz. Onların karnı tok olsun, bizim keyfimiz yerinde olsun. Güzel bir sabahtan hepinize selamlar. Gülücükle karşılıyorum yine sizi. Gözlerimin içini güldürerek sizlere tebessüm ediyorum. Doğal olmak, içten olmak, içinizden geldiği gibi olmak her zaman ve her şeye rağmen güzeldir. Elbet ki bizim de düşüşlerimiz oldu, can acılarımız oldu, canımızın acıdığı kadar acıttığımız canlar da oldu. Ama olanı biteni hep sol cebime koyup gözlerimin içiyle gülmeye devam ettim. Acı, korku, heyecan, ağrı, tedirginlik, mutsuzluk. Yahu bu duyguların hepsi insana özgü. Ama totalde baktığın zaman insanın bir yerinde hüzne sebep olan şeyler. Ya var hayatın gerçeği. Bu gerçekle sürekli tripte bunalımda olmak mı? Yoksa her şeye ve herkese inat gülmek mi? Gülelim, iki lokma hayattan neşemizi alalım. Sonunda ölümün olduğu bu dünyada gülmek çok da lüks olmasa gerek zaten. Gezerken, okurken, çalışırken, susarken veya konuşurken hep hayatın içindeki ve kendimdeki eksikleri gördüm. Bunlarla başa çıkmanın yolunu da bunları kabullenip güldürerek kendime ve sizlere aktarma yolunu seçmek oldu. Çünkü eksiyiz. Zaten bizi eksik yapan şey varoluşumuzdaki eksilerdir. Bunları kabullenip, bunları görüp önce kendime anlatmak, önce bir aynanın karşısında kendime gülerek, sonra da sizlerle paylaşarak hayatın içindeki kendi dinamiklerimizi sağlıyoruz. Bundan mutluyuz, bundan gururluyuz. İnsanoğlu en çok da böyle kendindeki eksiği görmeye bayılır aslında. Çünkü kendimize itiraf edemeyiz. Böyle bizim Diyarbakır tabiriyle derler yani kaburgası kalındır, söyleyemiyor. Ama kendisindeki eksiği, kendisindeki noksanı birinin yaptığını görürse ve bir yerde bu ona ilişirse buna tebessüm eder. Yani aslında komedi dediğimiz olay da bu. Ben hayatın içindeki kendimdeki eksiklerin fotoğraflarını çeker, görür, kendi dilimin döndüğünce sizlere anlatırım. Anlatmak da kötü değil aslında. Çünkü bazen bu eksiklikler ve noksanlıklarla yaşamayı devam ettirmeye, böyle davranıp insanlara hayatı çekilmez kılmak için çabalayan insanlar var. Biz de bu gördüğümüz eksikleri anlatarak, ula belki 3 kere, 5 kere, 10 kere bizde izlerler, ula der hakikaten bu yaptığım hareket ne kadar rahatsız edicidir, yapmaktan vazgeçerler. Kendimden yola çıktım, anlatıyorum.
Ya video çekiyorum. 20 yıldır tiyatro yapıyorum ben. Okuyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz, sahne alıyoruz. Öyle kolay zannediyor insanlar. Yahu kimsenin işine karışmazlar, benim işime karışırlar. Çıkıyorum evden, durakta araba bekliyorum. Valla hoca abi ben sana alınmışım ha. Ya kardeş niye, sen niye bana alındın? E valla herkese video çekirsen benle çekmişsen. Ulan bu öyle bir şey mi? Herkese video çekmek için mi yapıyorum bu işi? Ya da hoca abi geçen izledim güzeldi. Vallahi öyle durmasaydın iyiydi. Sen gidip beyin cerrahine ameliyatta vallahi bu porteküyü böyle tutmazsan daha iyidir diyebiliyor musun? Sütürü tersten at. Yok. Sen gidip ilkokul öğretmenine hocam bence bugün çarpım tablosuna ya de hep birlerden başlıyorsunuz. Bugün de yedilerden başla. Yok kardeşim yok. Bu da bir iş. İzle gül. Biliyorsan, profesyonelsen, bilgin varsa elbet ki eleştir, önerilerde bulun. Ama bazı işlerde bilse bilmese illa işine burun sokacak. O da yapamadığı içine kıskanıyor diyor, bu adam milleti güldürüyor, ben yapamayayım, ben de işin içinde olayım. Yapmayın, kasmayın. Tabii bu toplumun içindeki küçük ego noktaları ha. Bir de her yerde herkesin işine alakasız karışıp yani hayatı çekilmez kılanlar var. Bak ben anlatıyorum. Anlatacağım ki bunlar bitsinler. Mekan bir restoran, yemek yemeye gitmişsin. Ya insanlık halidir, günde 1000 kişi gidiyor çıkıyor oraya yemek yemeye. Ya yemek gelir, bazen soğuk da gelir, bazen tuzlu da gelir, bazen istediğin gibi gelmeyebilir. Çok normal. Ve normal bir insanın tepkisi de nasıl olur? Pardon bakar mısınız? Garson gelir, efendi ne güzel. Bir de sen aslında utana sıkıla haya ederek, çünkü zavallı adam sabahtan ayakta zaten. Ya bu yemek biraz soğuk geldi işte ya da biraz tuzlu geldi. Sizden rica etsem bunu değişir misiniz? Ne kadar naif. Kimseye duyurmadan alır gider. Bak bir de o durakta benim başıma bela olanların tepkilerine bak. Yemek geldi soğuk, yemek geldi tuzlu. Bak alttan girer ateş. Hele gel gel. Hele gel bak buraya gel. Ulan oğlum babasının xeyrine bu yemeği bize verirsiniz. Hele gel bunun tadına bak. Buz gibidir. Ula hayvanın önüne atsan bunu yemez. Paramızla geliyor, paramızla rezil olacağız. Bitirmiyor ha. Orada garson utanıyor. Tamam beyefendi. Bir sıkıntı varsa değiştirelim. Yok yok gel. <laughs> Kaşığı daldırır yemeğin içine al. Al bunun tadına bak al. Al. Vallahi yiyeceksin al. Sen iyiysense ben de yiyeyim. Ya tamam beyefendi size yenisini getireyim. Yok. Daha gelmem. Bedava versem ben burada yemek yemem. Bir de kalkarken hala kapının önünde de artistlik yapar ha. Ben size bir şey söyleyeyim. Ula dinime imanıma burası hac olsa bir daha gelmem. Ya gelme. Şeytan diyor orada kalk o tabağı al onun başına vur. Dur dur. Siz yine şeytanı dinlemeyin, beni dinleyin. Ben şiddeti ekarte edip bunları anlata anlata bitireceğim. Vardır ha, bitmiyor bunlar. Ha bunlardan birisi kalkıyor sizin evinize veya bizim evimize geliyor. E geldi, yaşandı, gördük. Cümleye baksana. Adam gelmiş akşam yemeğine evimize, misafirliğe oturdu, yemek yedik.
Ya bir şey söyleyeceğim. Lavabo var mı? Bak. Var mı diyor ha. Nerede demiyor. Tuvalet var mı? Vallahi yok abi. Biz yemekte işte elimiz kirlendiği zaman yemekten sonra işte artık perdedir, halidir ne olsa elimizi sürüyoruz, üstümüze başımıza temizliyor. Tuvalet sıçmak, valla onu da poşetin içine sıçık, akşam karanlıkta kalkın çatısına atıyık. Bak bak. Lan bu neyin egosu, bu neyin artistliği? Nerede demiyor ha, var mı diyor. Zaten sen mağaraya yemek yemeye geldin. Ola mağara içinde de artık nereyi bulsak oraya pisliğimizi atıyoruz. Ya bir bitin ya. Ben anlatıyorum, siz biteceksiniz. Herkesi de kasıyor bunlar ha, bu egoları acayip bir şey. Yani sana hayatı çekilmez hale getiriyor. Sen ara bu adamı telefonla, ararsın 5 defa çalar, meşgule alır, o seni geri arar. Ya Hayati abi niye açmadın telefonu? Ya ben demişim belki senin kontörün yoktur, hani senden gitmesin. Bizde vardır elhamdülillah, dakikam çoktur. Demişim ben seni arayayım. Ulan sene 2022, kontörüm de var, dakikam da var. Bir de ayıptır, bu neyin egosu? Valla ben demişim seni, sen de yoktur şimdi ben seni arayayım. Dakika çoktur, ha, nedir söyle. Yapma ya. Oturursun bir ortamda, gencin biri diyelim ki tütün mamülü kullanıyor. Buna ikram edersin, sen durdur. Sen şimdi sen öğrenciysen, sende para nerede var? O sende kalsın. Al buradan yak. Bak içinden kendi paketinden bir tane çıkarır. Bir de edepsize bak, paketi de sana <laughs> veriyor diyor. Al bu da sende kalsın. Şimdi sen nereden alacaksın? Anlata anlata bitireceğim. Hepinizi bitireceğim bu hayatta, tiksineceksiniz. Çünkü itici geliyor hayatın içinde. Evet, bize komik gelebiliyor. Biz de bu komik gelen tespitleri yakalayıp sizlerle paylaşıyoruz. Paylaşmaya devam edeceğiz. Sabah, öğle, akşam kapınızı tık tık tıklatıp sizlere selam verip hayatınızın içine güzel bir şekilde girmeye, sizlerle ev arkadaşı, yol arkadaşı, sohbet arkadaşı olmaya devam edeceğiz. Neşemizi alıyoruz hayattan. Şimdi biz bunları anlatmasak bunlar bitmiyor, hakikaten bitmiyor. Herkese ve her şeye hayatı çekilmez hale getiriyorlar. Gerek yok kardeşim. Ula bu yeter ha. En çok ben, en çok ben, en kral ben. Yeter. Bir yudum kahve alayım. Bakalım. Yol böyle devam ettirip bu kasıcı tipleri anlata anlata bitirmeye devam edeceğiz. Her yerde böyledirler ha. Ya sürekli aklıma geliyor, çıldırıyorum. Bir mevzu anlatacaksın. Mevzuda fıkra anlatacaksın. Seni kasar. Ya işte günün birinde <laughs> ben biliyorum onu. Ulan oğlum haftanın 7 günü var. Günü mü biliyorsun? Yok abi, ne anlatacağımı biliyorum. Abi enerjin düşer, hevesin düşer, kırılırsın. Sonra 10 saniye bir sessizlik başlar. Neyse anlat anlat. Bir de sen de dayanamıyorsun. Bak böleceksen anlat. Yok yok abi valla. İşte adamın biri bir gün Diyarbakır'dan çıkıyor otobüs. Ha hani o yolda otobüsün tekerlegi patlıyor. Ya yok patlamıyor tekerlegi. Dur babam, sen bilmiyorsun bu mevzuyu. İlla içine bodoslama baruklama atlayacaksın. Ya sen bilmiyorsun. Bilmiyor da olabilirsin. Ne gerek var bu kadar insanları kasmaya? Nasıl? Var değil mi çevrenizde böyle adamlar? Dinime imanıma kaçın benden. Nerede yakalasam sizi anlatacağım. Nerede bulsam söyleyeceğim ki amma amma gerek vazgeçesiz.
Ya adam gidiyor mağazaya kıyafet almaya. O gencecik çocuk sabah 8'de kıyafetleri dizmiş ayrı, sabahtan akşama kadar ayaktadır ayrı. Ya sana elbise veriyor. Bu kadar değil. Al elbiseni git. Var mı var, yok mu yok. Hele pardon, bakar mısınız? Bu pantolonun 40 bedenini bulamadım, var mı? Beyefendi yok vallahi. Yani hiç yok. Lan yok işte, hiç yokla. Yok bu kadar yani. He yani ben dedim belki. Bir de bu ben dedim belki. Sen dedim belki ne? Yani 40 bedeni yok. Sen isteyince şimdi girip kabinde yeniden mi yapacağız? Ben dedim belki çıkarken 3 defa da sorur ha. Senden sonra ikna olmaz kasada. Ya valla bunun 40'ını sordum arkadaş dedi yoktur. Hele bir siz bakın belki vardır. Ya yok. Ya yok dedik ya. İkna olmuyoruz. Olmuyorlar. Olmadıkça da kasıp kavurup bitiriyorlar bizi. Fazla uzatmayacağım. Ama hikayelerin devamı, sizinle sohbetimizin devamı mutlaka gelecek. Ben güleceğim yürekten, gözlerimin içiyle. Sizleri de güldürmeye devam edeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi unutmayın. Beraber çoğalıyoruz, beraber gülüyoruz, beraber her şeyi başarıyoruz. Bu noktaya gelmek bile aslında büyük bir başarı bence. Çünkü yaşadığımız süreçte insanların neler neler yaparak neleri hallettiği ortada olan bir süreçte katkı ve destekler için teşekkürler. Ama kardeşim iki omuz verin, daha yükseklere getirelim birbirimizi. Selametle kalın, hoşça kalın. Güzel bir hafta sonu, çıkın güneşin tadını çıkarın. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada tamam kendiniz tadını çıkarın ama iki lokma karnı açmaz olanlar varsa insanlara destek olun. İncitmeden, çaktırmadan sokak canlarını unutmayın, destekleyin. Ağaca, taşa, toprağa da tekme atmayın. Kendinizi sevin, o birbirinizi sevin, hayattan neşenizi alın. Hoşça kalın.